Merhaba ve Kelimeler serisine tekrardan hoş geldin. Bu videomuzda Fight Club filminden otuz dört yeni kelime öğreneceksin. Bu kelimeleri gösterirken filmin çok büyük bir kısmını özetlemiş olacağım. O yüzden bu video Fight Club filmiyle ilgili oldukça fazla spoiler içeriyor. Şimdiden uyarmış olayım. Bu arada dizi ve filmler üzerinden gösterdiğim kelimeleri ve bütün örnek cümleleri düzenli bir şekilde bir dosyada topluyorum. Eğer gösterdiğim tüm kelimelerin ve örnek cümlelerin elin altında olmasını istiyorsan bu dosyayı ücretsiz olarak indirebilirsin. Dosyayı indirmek için de köşeye tıklayıp karşına çıkan sayfada e-posta adresine girmen yeterli. Dosya belirtmiş olduğun o e-posta adresine gönderilecek. Evet, buna da değindikten sonra artık Fight Club filminden otuz dört yeni kelime öğrenmeye hazırsın. Başlayalım. Film ismini bilmediğimiz ana karakterimizi tanımamızla başlıyor. Kendisi uyku problemleri çektiği için doktorundan reçete yazmasını ister. Reçete İngilizce'de prescription demek. Reçete yazmaksa to prescribe anlamına gelir. Ancak doktoru onun bazı destek gruplarına giderek yardım almasını önerir. Destek grubu support group şeklinde söylenir. Bu destek grupları ölümcül hastalığa sahip olan insanların acılarını paylaştığı yerlerdir. Karakterimiz herkese yalan söyler ve bu hastalıklara sahip olduğuna inandırır. Ölümcül İngilizce'de terminal demek. Acı ise pain ve yalan söylemekse to lie şeklinde söylenir. Lie aynı zamanda yalan anlamına gelen bir isim olarak da kullanılabilir. Örneğin I lied, yalan söyledim demek ama this was a lie, bu bir yalandı demek. Bu gruplara katılmak ana karakterimizin uyku sorununu çözmesine yardımcı olur ve bebekler bile böyle güzel uyumaz der.
Babies don't sleep this well.
Özetle prescription, reçete, to prescribe, reçete yazmak, support group, destek grubu, terminal, ölümcül, pain, acı ve lie isim olarak kullanıldığında yalan, fiil olarak kullanıldığında yalan söylemek. Hemen birkaç örnek cümleye bakalım. The main character wants a prescription for his sleeping problem. Ana karakter uyku problemi için bir reçete ister. The doctor doesn't prescribe him drugs. Doktor ona ilaç yazmaz. He goes to support groups. Destek gruplarına gider. He doesn't have a terminal illness. Ölümcül bir hastalığı yoktur. He lies to everyone and they believe him. Herkese yalan söyler ve herkes ona inanır. Karakterimiz otomotiv sektöründe çalışıyordur ve hayatından memnun değildir. Bir gün iş gezisinden dönerken uçakta Tyler Durden adında biriyle tanışıp kartını alır. Memnun ya da tatmin olmamak İngilizce'de to be unfulfilled şeklinde söylenir. Evine döndüğünde evinde bir patlama olduğunu görür. Sahip olduğu her şey kül olmuştur. Tyler'ı arayarak onu bira içmeye çağırır. Birlikte yaşamaya da burada karar verirler. Patlama İngilizce'de explosion demek. Kül, ash anlamına gelir. Karar vermek ise to decide şeklinde söylenir.
Bira içtikleri barın otoparkında Tyler bir anda "I want you to hit me as hard as you can", yani bana vurabildiğin kadar sert vurmanı istiyorum der.
I want you to hit me as hard as you can. What? I want you to hit me as hard as you can.
Daha sonra birbirleriyle kavga ederler ve bunun kendilerini çok iyi hissettirdiğini fark ederler. Kavga etmek fiili to fight şeklinde söylenir. Vurmaksa to hit şeklinde belirtilir. Özetle, to be unfulfilled, memnun veya tatmin olmamak, explosion, patlama, ash, kül, to decide, karar vermek, to fight, kavga etmek ve to hit, vurmak. Hemen birkaç örnek cümleye bakalım. The main character is unfulfilled with his life. Ana karakter hayatından memnun değildir. He meets Tyler Durden on a business trip. Bir iş gezisinde Tyler Durden'la tanışır. There was an explosion in his house. Everything was turned to ash. Evinde bir patlama oldu. Her şey kül olmuştu. Tyler and the main character decide to live together. Tyler ve ana karakter birlikte yaşamaya karar verirler. They fight in the bar's parking lot. Barın otoparkında kavga ederler. They hit each other really hard. Birbirlerine çok sert bir şekilde vururlar. Fırsat buldukça aynı otoparkta kavga etmeye devam ederler ve bu zamanla kendilerinden başka erkeklerin de dikkatini çeker. Büyük bir grup oluşturduklarını görünce barın bodrumunda düzenli olarak kavgalar düzenlemeye başlarlar. Oluşturmak İngilizce'de to form şeklinde söylenir. Bodrumsa basement demek. Ana karakterimiz bu oluşturdukları Fight Club'ı finansal olarak desteklemek ve kulübe daha fazla zaman ayırmak ister. Bunun için patronuyla konuşurken kendisini döver ve sanki patron ona saldırmış gibi davranır. Davranmak veya rol yapmak fiili İngilizce'de to act demek. Güvenlik görevlileri içeri girdiklerinde gördükleri sahne, "Tanrı'ya şükür, lütfen bana tekrar vurma" diye yalvaran ana karakter ve patronudur.
Oh, thank God. Please don't hit me again.
Suçlu görünen patron olduğu için ana karakterimize yüklü bir tazminat verilir ve kendisi işten ayrılır. Patron kelimesi boss şeklinde söylenir. Tazminatsa İngilizce'de compensation demek. Yalvarmak to beg şeklinde söylenir. Özetle to form oluşturmak, basement bodrum katı, boss patron, to act davranmak, compensation tazminat ve to beg yalvarmak.
Hemen birkaç örnek cümleye bakalım. Tyler and the main character form a fight club. Tyler ve ana karakter bir dövüş kulübü oluşturur. They fight with other men in the basement. Bodrum katında başka erkeklerle kavga ederler. He lies about his boss hitting him. Patronunun ona vurması konusunda yalan söyler. He acts like he is getting hit. Ona vuruluyormuş gibi davranır. They give him compensation. Ona tazminat verirler. Kurdukları bu kulüp gittikçe büyür ve Tyler herkesi yaşadıkları evde yaşamaya davet eder. Ana karakterimizi ise gerçekleşen olayların dışında bırakır. Grup önce küçük yıkıcı eylemlerde bulunur ve eylemlerin seviyesi gittikçe artar. Büyümek İngilizce'de to grow şeklinde söylenir. Davet etmekse to invite demek. Yıkıcı eylemlere ise İngilizce'de acts of vandalism denir. Ana karakter artık grubun hareketlerini onaylamamaya başlar. Herkesin Tyler'ın köleleri olmaya başladığını düşünür ve er ya da geç hepimiz Tyler ne olmamızı istiyorsa olduk der.
Sooner or later, we all became what Tyler wanted us to be.
Durumdan gittikçe daha fazla rahatsız olur. Onaylamamak İngilizce'de to disagree şeklinde söylenir ve rahatsız olmaksa to be uncomfortable şeklinde dile getirilir. Er ya da geç kalıbıysa sooner or later demek. Özetle to grow, büyümek, to invite, davet etmek, acts of vandalism, yıkıcı eylemler, to disagree, onaylamamak, to be uncomfortable, rahatsız olmak ve sooner or later, er ya da geç. Hemen cümlelere bakalım. The group that they create continues to grow. Kurdukları grup büyümeye devam eder. They invite people to live in their house. İnsanları evlerinde yaşamaya davet ederler. They commit acts of vandalism. Yıkıcı eylemlerde bulunurlar. The main character disagrees with the group's actions. Ana karakter grubun hareketlerini onaylamaz. He begins to be uncomfortable. Rahatsız olmaya başlar. Sooner or later, they do what Tyler Durden wants. Er ya da geç Tyler Durden'ın istediklerini yaparlar. Bir gün Tyler evden ayrılır. Ana karakterimiz Tyler'ın geride bıraktığı bazı belgeleri incelerken evindeki patlamaya sebep olan kişinin Tyler'dan başkası olmadığını fark eder. Belge İngilizce'de document şeklinde söylenir. Sebep olmaksa to cause demek. Tyler'ın geride bıraktığı uçak biletlerini bulur ve bu biletlerdeki konumlara uçuşlar satın alır. Bilet ticket, uçuşsa flight şeklinde belirtilir. Gittiği her yerde insanlara Tyler Durden'ı aradığını söyler. Ancak bilmelerine rağmen kimse ona yardım etmeyi kabul etmez.
I'm looking for Tyler Durden. It's very important that I talk to him.
I wish I could help you, sir.
Kendisine ihtiyacı olan bilgileri vermezler. Bilgi İngilizce'de information anlamına gelir. Özetle document belge, to cause sebep olmak, ticket bilet, flight uçuş ve information bilgi. Hemen birkaç cümleye bakalım. The main character finds some documents. Ana karakter bazı belgeler bulur. Tyler caused the explosion. Patlamaya Tyler sebep oldu. The main character finds some flight tickets and books flights. Ana karakter bazı uçak biletleri bulur ve uçuşlar ayırtır. Nobody gives him information. Kimse ona bilgi vermez. Bu noktadan sonra Tyler ve ana karakter arasında bir kedi fare oyunu başlar. Polis dahil yardım istediği herkes bu kurdukları büyük grubun bir üyesi çıkar ve ona yardım etmeyi reddeder. Dahil İngilizce'de including şeklinde söylenir. Üye ise member demek. Reddetmek fiilini ise to refuse şeklinde belirtebiliriz. Tyler Durden ve ana karakter birbirleriyle karşılaşıp konuşurlar. Ana karakterimizin Tyler'ı durdurmak için benim için yaptığın her şey için minnettarım ama bu kadarı çok fazla, böyle olmasını istemiyorum diye yalvarmasını izleriz.
I'm grateful to you for everything that you've done for me. But this is too much. I don't want this.
Ana karakterimiz artık gerçekleri biliyordur ve Tyler'ı durdurmak için elinden gelen her şeyi yapar. Gerçek truth ve durdurmak to stop şeklinde söylenir. Özetle including dahil, member üye, to refuse reddetmek, truth gerçek ve to stop durdurmak. Hemen birkaç cümleye bakalım. Nobody, including the police, helps the main character. Polis dahil kimse ana karaktere yardım etmez. There are a lot of members of this group. Bu grubun birçok üyesi vardır. They refuse to help him. Ona yardım etmeyi reddederler. He tries to stop Tyler when he learns the truth. Gerçeği öğrendiğinde Tyler'ı durdurmaya çalışır. Harikasın. Şimdi çabucak öğrendiğimiz tüm kelimeleri özetleyelim. Ana karakterimiz uyku sorunu çekiyordur ve doktorundan reçete ister. Doktoru ona destek gruplarına katılmasını söyler. Kendisi bu gruplara yalan söyler. Prescription, reçete. To prescribe, reçete yazmak. Support group, destek grubu. Terminal, ölümcül. Pain, acı ve lie, isim olarak kullanıldığında yalan, fiil olarak kullanıldığında yalan söylemek.
Ana karakter bir iş gezisinden dönerken Tyler Durden'la tanışır. Eve döndüğünde evinde patlama olmuştur. Tyler'ı arar, birlikte yaşamaya karar verirler ve aynı gece kavga edip kendilerini iyi hissederler. To be unfulfilled, memnun veya tatmin olmamak. Explosion, patlama. Ash, kül. To decide, karar vermek. To fight, kavga etmek. Ve to hit, vurmak. Zamanla daha çok insan kavgalara katılmak ister ve barın bodrum katında bir kulüp oluştururlar. To form, oluşturmak. Basement, bodrum katı. Boss, patron. To act, davranmak. Compensation, tazminat. To beg, yalvarmak. Bu grup gittikçe büyür ve yıkıcı eylemlerde bulunmaya başlar. Ana karakter bunu onaylamaz. To grow, büyümek. To invite, davet etmek. Acts of vandalism, yıkıcı eylemler. To disagree, onaylamamak. To be uncomfortable, rahatsız olmak. Ve sooner or later, er ya da geç. Tyler evi terk eder ve ana karakter bazı belgelerden evindeki patlamaya Tyler'ın sebep olduğunu anlar. Bulduğu uçak biletlerindeki konumlara biletler satın alır ancak karşılaştığı kimse ona yardım etmez. Document, belge. To cause, sebep olmak. Ticket, bilet. Flight, uçuş ve information, bilgi. Grubun artık çok fazla üyesi vardır ve herkes ana karaktere yardım etmeyi reddeder. Sonunda kendisi ve Tyler buluştuklarında tüm gerçekler ortaya çıkar. Including, dahil. Member, üye. To refuse, reddetmek. Truth, gerçek ve to stop, durdurmak. Evet, harikasın. Artık Fight Club filminden otuz dört yeni kelime öğrendin. Videonun başında dediğim gibi gösterdiğim tüm kelimeleri ve örnek cümleleri düzenli bir şekilde bir dosyada topluyorum. Eğer tüm kelimeleri ve cümleleri tek bir dosyadan takip etmek istiyorsan dosyayı ücretsiz olarak indirebilirsin. Dosyayı indirmek için köşeye tıklayıp karşına çıkan sayfada e-posta adresini girmen yeterli. Dosya hemen belirtmiş olduğun o e-posta adresine gönderilecek. Ayrıca gelecekteki kelime videolarını kaçırmak istemiyorsan ekranda bulunan abone ol düğmesine ve videonun altındaki zil simgesine tıklayıp tüm bildirimleri açmayı unutma. Böylece her yeni videodan haberin olacak. Evet, izlediğin için çok teşekkür ederim ve sonraki videolarda görüşmek üzere.